Merhabalar, hoş geldiniz. A yüz bire geldim. Haftanın ürünlerine bakmaya başlayalım.
Keramik
Keramika'nın kaseleri var. Dışı gri, iç kısmı sarı. Renkli renkli getirmişler. Yine aynı şekilde dış kısmı gri, içi sarı. Bu sene bu şekilde kaseler çok moda. Birçok A V M'nin böyle züccaciye tarzı yerlerinde gördüm. Renkli renkli yapmışlar için ama çok şık görünüyor.
görünüyor.
Kestane çiziciler var. Yine şöyle farklı renkleri, dört lira fiyatları.
Olsun.
Bakın şöyle bir de yine bu haftanın ürünlerinden çok amaçlı kase üç bin C C yirmi iki lira elli kuruş. Aslında bunun içinde de her şey olur. Mantı, makarna, salata, her şey için kullanışlı gibi görünüyor. Paşabahçe gidelim. Bakın şöyle kase çeşitleri, yemek tabağı çeşitleri var. Bunlar bayağı popüler arkadaşlar. Instagram'da falan da çok fazla kullananlar var. beş lira bunların fiyatı. Şu şekilde bakın. Beyaz renkleri de mevcut, bilginiz olsun. Şu şekilde yemek tabağı olarak da kullanabilirsiniz. Ama yemek tabağı olarak şu sanki daha iyi. Bunlar dört doksan. Hemen şöyle sıvı geçirmez e, yastık alezi altı doksan beş. Ölçüsü elliye yetmiş santim. Yine tek kişilik alezler. Yalnız renkleri değişmiş. Normalde hep beyaz ya da krem gelirdi. Mavisi de var. Eminim beyazı ya da kremi de vardı. Tek kişiliğin fiyatı on yedi lira doksan beş kuruş. Çift kişiliğin fiyatı ise yirmi bir lira doksan beş kuruş. Fiyatı. Yine katalogda olan şöyle. Bu yağdanlık sanırım. Şu tam sosluk. Cam ürünler. Yine bu sürahi. Bir de arkada klasik şöyle su şişesi var. Bunların fiyatı da yedi lira. Cam karma ürünler diye geçiyor. Ama şu çok güzel. Özellikle de şu kısmı gerçekten çok şık duruyor. yirmi lira. Üst tarafa geldiğimizde Aprilla markasının dijital baskülü var. Hemen bakalım. Şöyle bir tanesini çıkaralım. Şu şekilde bir dijital baskül. Bakalım ne diyor? L C D ekran, hassas ölçüm, kolay açma, maksimum yüz elli kilogram, otomatik kapanır. Renk renkte basküller mevcut. Ama bunun rengi de gayet güzel görünüyor. Arka kısmı da şu şekilde. Hemen yerine koyalım baskülü. Silikon servis gereçleri. Şöyle çırpıcı var. Alt kısmı cam gibi. Yine yeşili.
Moru. Yalnız moru çok güzel görünüyor. Şöyle fuşyası. Yine yumurta fırçaları. Şöyle moru var bunun da. Renk renk getirmişler. Şunlar da mesela yine renk renk. Yemek yapmak için falan da güzel oluyor bunlardan. Ben kullanıyorum. Gayet kullanışlılar. Hepsi aynı fiyat. Şöyle silikon yine tepsi tutacağı. Ben de bunları seviyorum, bu tarzları. Direkt fırına asabiliyorsunuz. Yine şöyle pembesi var. Su yeşili ve yeşili var. Metal saplı silikon kepçe. Aslında bu gündelikte kullanışlı olabilir. Daha çok merak ediyordum bunları. Şöyle hem servis yapılabilir hem yemek yapılırken kullanılabilir. Kaşık gibi. Gayet güzel. Bu da on lira. Hatta şurada kevgir de var. Ha, çok tatlılar, oyuncak gibiler ya. Şunlar çok hoşlar. Gerçekten çok güzeller. Morlu pembeliler. on lira fiyatları. Silikon maşalar. Bunları da merak ediyorum. Benim maşam demir. Yine arkada moru da var. Hemen burada şöyle büstiyer çeşitleri var. Bunların fiyatları da on altı T L. Bilginiz olsun. Geldiğimizde Fantom'un dikey süpürgesi. Ben yaklaşık iki senedir kullanıyorum. Çok memnunum. Tavsiye ederim. Ama dediğim gibi teknolojide şans işi ama fiyat olarak ve performans açısından gayet iyi. Bir de her yere giriyor ince yapısı olduğu için. Alma dediniz. Daha önce size sorduğumda kullanışlı olmadığını söylemiştiniz. Almamıştım o zaman ben de. Bu hafta tekrardan gel. Çeşit araç ürünleri var arkadaşlar. Bakın şöyle bagaj çantaları çok amaçlı. Özellikle de beyler için bunlar çok kullanışlı olur diye düşünüyorum. Araç içi birçok ürün de geldi. Bilginiz olsun. Şöyle bakın direksiyon kılıfı biz bundan aldık. Çok da memnunuz arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim sizlere. Yine e, Pirhanna markasının bu neymiş? Otokoltuk arası yine aynı şekilde organizer arkadaşlar. Bakın şöyle e, vantuzlu ayakla cama kolay. Ha, bu e, cam güneşten koruyucu. Bundan da almıştık. Bu da güzel. Hatta şöyle Bir tane açık hali de mevcut ve bu hafta
A yüz bir haftanın aktüel ürünlerine hep birlikte baktık arkadaşlar. İlk olarak sizlere bu çırpıcıdan bahsetmek istiyorum. Haftanın ürünü ama ben geçmiş aylarda almıştım. Gayet memnunum. İnanın demir çırpıcılardan bence çok daha güzel. Hafif, zaten şık da duruyor. Tek benim için dezavantajını sizlere söyleyeyim. Şu uç kısımları hafif böyle açıldı ama onun haricinde zaten herhangi bir e, memnuniyetsizliğim yok. Zaten bir sürü de mutfak gereci var arkadaşlar. Oradan da ihtiyacınız olanları bakıp alabilirsiniz ama severek kullanıyorum. Yaklaşık iki üç aydır, hatta annem de aldı çok beğenip. iki hafta üst üste almıştık o dönemde. Annem buradayken de gelmişti. Ve e, şunu göstermek istiyorum sizlere. Ben bunu geçen hafta aldım ama gösterememiştim. Şöyle bulaşıklık aldım arkadaşlar. Zaten Hobby Life'ın ürünleri sürekli gelen ürünler. Yani bunu ilerleyen dönemlerde yine gelir diye tahmin ediyorum. Şöyle e, bunu ek gıda süreci için Mira için aldım arkadaşlar. Bilmeyenler için söyleyeyim, küçük bir bebeğim var. Hani onun bulaşıklarını yıkamak için, çünkü makineye atılmıyor. Şimdi böyle bulaşık altı kalın altlarla yapıyorum ama böyle bir şey daha kullanışlı olur. Kurutma derdi de olmaz diye aldım. İnşallah kullanışlıdır. Zaten Mira'nın eşyaları olacağı için çok da fazla büyük olmasına gerek yok diye düşündüm. Ve işiniz bittiğinizde kaldırabilirsiniz. Böyle çok da fazla yer kaplamadığı için o açıdan açıkçası çok hoşuma gitti. Ve cam bezi, ben bunu daha önce almıştım. Gayet memnun kaldığım için tekrardan şöyle cam bezi, yalnız bunun içerisinde iki tane varmış. Ben tek zannediyordum. Açıp bakalım isterseniz. Ben cam siliyorum, toz alıyorum. Çok güzel toz alıyor arkadaşlar. Şöyle güzel cam silip güzel toz aldı. Ve bir tane de yine zaten aynısı. Evet, sizler neler alacaksınız ya da sevdiğiniz ürünler nelerdi, aşağı yorum bırakırsanız ben hem öğrenmiş hem de fikir edinmiş olurum. İnşallah sevdiğiniz, beğendiğiniz, hoşunuza giden bir video olmuştur. Günlük paylaşımlarım için Instagram adresim Selma'nın Huzurlu Evi. Aşağı yorumlar kısmına sabitlediğimde direkt ulaşabilirsiniz. Orada da çok güzel bir aile olduk. Orada da tüm soruları yanıtlıyorum ve her gün düzenli olarak paylaşım yapıyorum sizlere. Kanalıma abone olup videomu beğenip beni desteklerseniz çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere.